Şehitlik İslam'da en büyük mertebedir. Şehitlerin Allah katında kadir ve kıymetleri de oldukça büyüktür. Ahirette peygamberlikten sonra en yüksek manevi makam, şehitlik makamı olduğu belirtilmiştir. Bunun içindir ki şehitlerin bütün günah ve kusurları Allah tarafından affedilmektedir. Müslümanları düşmanlarına üstün kılan en mühim esaslardan biri, ölürsem şehit, kalırsam gazi inancıdır. Mümin için savaşta iki güzel neticeden biri vardır. Ya galip gelecek ya da şehit olacaktır. Halid bin Velid'in İran komutanına söylediği şu sözler, şehitlik kavramının Müslümanlara neler kazandırdığını gösteren güzel bir misaldir. Sizin hayatı ve şarabı sevdiğiniz kadar ölümü seven bir orduyla size geldim. İşte böyle bir orduya kim galip gelebilir ki? Şehitlik üç kısımdır. 1. Hakiki şehit. İslam'ın yücelmesi ve vatan müdafası için savaşırken ölen Müslümanlar. Bu kimseler yıkanmaz, kefenlenmez, namazları kılınıp kanlı elbiseleriyle defnedilir. Uhud, Bedir ve Çanakkale şehitleri gibi. 2. Hükmü şehit. Hakiki şehidin şartlarından birini taşımaması sebebiyle yıkanıp kefenlenen ve ahiret itibariyle şehit olanlardır. Savaşta yaralandıktan sonra tedavi gören, başka bir yere nakledilen ve daha sonra ölen kimseler, deprem, yangın, sel felaketi, afet ve benzeri musibetlere maruz kalarak ölen, mide ağrısından ölen, doğum sırasında ölen, suda boğularak ölen, kolera, veba ve verem gibi salgın hastalıklardan ölen, göçük altında kalarak ölen ve ilim yolunda ölen Müslümanlar da hükmen şehittirler. 3. Dünya hükümleri bakımından şehit. Bunlar Müslümanların yanında savaşırken ölen münafıklardır. Bunların imanları bulunmadığı için ahirette şehitlik sevabı alamazlar. Şehitlik, Müslümanlara özgü bir niteliktir. Müslüman olmayanlar şehit olamazlar. Dinimiz İslam'a göre savaş alanında kafirler tarafından öldürülen gerçek şehitler yıkanmaz. Üzerlerindeki kanları yıkanıp temizlenmez ve elbiseleri çıkarılmaz.
Şehidin kefeni sırtındaki elbisesidir. Bu elbise aynı zamanda bir imtiyaz nişanesi ve ibadet eseri kabul edildiğinden dolayı üzerindeki kanlar giderilmez. Ancak kandan başka necaset varsa o pislik giderilir. Namazları öylece kılınarak defnedilirler. Ancak şehidin üzerinde silah, kama, kılıç gibi aletler varsa alınır. Palto, ceket, ayakkabı gibi kefen olmayan elverişsiz eşyası çıkarıldıktan sonra kalan elbisesi cesedini örtmeye yetmezse kefeni sünnet ölçüsünde tamamlanır, fazlaysa eksiltilir. Zira Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Şehitleri yıkamayınız. Çünkü onun her yara ve her kan damlası kıyamet günü etrafa misk kokusu yayar. Allah Resulü Uhud şehitlerini kanlarıyla defnetmeyi şöyle emretmiştir. Onları kanlarıyla defnedin. Şüphesiz Allah yolunda meydana gelen hiçbir yara yoktur ki kıyamet günü geldiğinde rengi kan rengi, kokusuysa misk kokusu olmasın. İmam Şafii ise şöyle diyor. Şehitleri yıkamamanın nedeni yara ve kanlarıyla Allah'a kavuşmaları içindir. Şehitlerin cenaze namazlarının kılınmasında ise farklı görüşler vardır. Hanefilere göre şehitlerin cenaze namazları kılınır. Hanbeli mezhebinde tercih edilen görüşe göre farz değil müstehaptır. Şafii ve Malikilere göre ise şehitler cenaze namazı kılınmadan defnedilir. Namaz kılınmayacağı görüşü şöyle temellendirilir. Namaz ölülere kılınır. Şehit Kur'an'ın ifadesiyle diri sayılır ve diriler üzerine cenaze namazı kılınmaz veya cenaze namazı bir şefaattir ve günahların affına vesile olması için kılınır. Şehit ise bütün günahlardan temizlendiğinden dolayı buna ihtiyacı yoktur. Hazreti Peygamber de Uhud şehitlerinin yıkanmadan ve namazları kılınmadan kanlarıyla defnedilmesini emretmiştir. Karşı görüşte olanlarsa, yani Hanefilere göre cenaze namazı kılınacağına dair deliller vardır. Bunlar şöyledir. Resulullah'ın şehitler için namaz kıldığına dair hadisler vardır. Şehidin diri sayılması ahiret hükümleri bakımından olup, dünyevi hükümler bakımından ölü sayılır. Nitekim mirası taksim edilmekte ve karısı iddeti bittikten sonra evlenebilmektedir. Günahlardan arınmış olsa da şehidin müminlerin duasına ihtiyacı vardır. Şehit olan insanların kul hakkı dışındaki bütün günahları affedilir. Şehit olmak herkese nasip olmayan büyük bir şereftir ve müminler için mükemmel bir nimettir. Güzel bir şekilde yaşamak, ondan sonra Allah yolunda onun rızası için şehit olmak, her müminin hayal ettiği bir mutluluktur.
İman sahibi olan insanın böyle bir şuur ve düşünceyle yaşaması, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam tarafından ne kadar güzel bir şekilde övülmüştür. Şehit olmayı Yüce Allah'tan samimi olarak dileyen kimseyi Allah rahat yatağında vefat etse bile şehitlerin derecesine ulaştırır. Başkalarının da istifade edebilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.